Ölü kediler topluyorum eski fotoğraflardan düşen. Efsunlu kuşlar havalanır incir tadında. Bırakır kadınsı gözlerini bir anne, yüzünün yitirilişi masalların eksik gölgesi. Annemdi, bir goncanın tacı düşse incelirdi. Tahtalı köyün zor sakinleri, sevişmeye hazır yeraltı suları, dehlizler ve sır. Beni de terk ederken bir tanrıyla aldattın. Tozlu sokaklarını kentin bir ormanı okşar gibi severdi. Sokak lambaları, eski bir büyücü, ekmek kırıntılarına üşüşen karıncalar, Bakırcılar köyünde bir kuguk kuşudur artık zaman. Ne zaman çocukluğumdan geçsem, yüzlerce sözcük havalanır o yazdan. Çekilir bir yüze el ayak, eşiği cehennemin, yüzünde cumhuriyet aydınlığı, gelirken getirdiği sır, lamba, Tanrı şımarık oğlana döndü, annem düştü.